Örneğin öldünüz ve ölüm sebebiniz halay oynamak. Bir insan ya da insanlar dans ettiği için ölebilir mi sizce?
Yer Alaska, Madagome Dağları.
Şaka tabii ki, yer Fransa, Strasbourg. Yıl 1518. Çocuklar, kadınlar, erkekler o gün olacaklardan habersiz. Bir kadın, Bayan Trofea, Strasbourg'un ortasında kontrolsüzce dans etmeye başlıyor. Bunu gören insanlar artık ne düşünüyorlarsa Bayan Trofea'ya katılmaya başlıyorlar. Tam 34 kişi Bayan Trofea'ya katılarak Strasbourg meydanında kontrolsüz bir şekilde dans ediyorlar. Ve bu böyle devam ederek tam tamına 400 kişinin bu şekilde Strasbourg meydanında kontrolsüz bir şekilde dans ettiği biliniyor. Bir süre sonra günde 15 kişi dans yüzünden ölmeye başlıyor. Ve zaman geçtikçe bu salgının doğaüstü bir şey olmadığı anlaşıldı. Doktorlar ve yetkililer bu salgının sıcak kan nedeniyle olduğunu iddia ettiler. Hastaları tedavi etmek yerine doktorlar ahşap bir ev inşa ederek bu insanlara dans etmelerini önerdi. Şu an profesyonel modern maraton koşucularının bile bu kadar yoğun antrenmana dayanamayacağına inanılıyor. Günümüze kadar geldi ve hala bir açıklaması bulunamıyor. Ergot mantarlarının toksik ürünlerinden kaynaklanan bir tür gıda zehirlenmesinden ya da kitlesel psikojenik bir hastalık olabileceğinden bahsedilse de henüz bir açıklama yok. Avrupa tarihinin en garip salgınlarından biri olarak görülen bu salgın, namı diğer dans vebası hala gizemini koruyor. Orta Çağ'ın yoksulluğunda Bayan Trofea'nın başlattığı bu dans salgını önce 34 sonra 400 kişiyi etkisi altına alarak öylece insanları öldürmeye devam etti. Bazılarının kalp krizi, yorgunluk veya felç gibi sebeplerle ölmelerine neden oldu. Bu garip durum hakkında dediğim gibi hala bir netlik ortada olmasa da birkaç teori var. Birinci teori, nemli çavdar saplarında oluşan bir küfün ekmeğe karışması sonucu uyuşturucu etkisi yaratması.
Diğer bir teori ise hurafeye dayandırılan inançlardan kaynaklı stres ve kaygının kitlesel bir depresyona yol açması. Stres kaynaklı bir psikoz ve histeri olduğunu yönünde görüşler de mevcut. Yani uzun lafın kısası arkadaşlar, ruhsal bir bozukluk olduğu konusunda hemfikir olan birçok uzman varken, diğer bir yandan kitlesel bir hale gelmesinin ardından kültürel bir etkinliğin yarattığına dair söylemler de var. Bu salgın tam tamına 3 ay sürmüş. 3 ayın sonunda insanlar normal bir şekilde yaşamaya devam etmişler. Ne olursa olsun bu salgın hala gizemini koruyor. Şöyle bir düşündüm de bir koronavirüs değil. Yani 2 sene insanları eve kapatmadı. Sosyal aktiviteleri uzun bir süre kısıtlanmadı. İnsanlar her dakika maskeyle dolaşmak zorunda değildi ve tokalaşmaktan korkmuyorlardı. Pekala sevgili arkadaşlar, koronavirüs ile kıyaslarsak yanından bile geçmiyor. Umarım koronavirüsün de yok oluşunu en güzel manzaradan izleriz.
Yani ona da ona da.
Amin.
Ya amin amin.
Amin.
Tarih ol korona. Tarih ol ki ileriki neslimiz senin gibi bir salgını ders kitaplarında işlesin. Yoksa meşhur falan olamazsın bizden söylemesi. Siz değerli insanlar, kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Fikir ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Efendim, her ne sürçülisan ettiysek affola. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, esen kalın.